O yüzden teşekkür mahiyetinde.
Böyle kuru kuru mu teşekkür ediyorsun kardeşim?
Sana da hiç yaranılmıyor ha.
Güven çok sağ ol. Sen olmasaydın otel elden gitmişti.
Boş ver, ben olmasaydım hiçbiri başınıza gelmeyecekti de. Neyse bitti gitti. Allah'tan Mine... Mine nerede ya? Görmedim hiç onu bugün.
Sabah beraber çıktınız ya.
Ha, neyse ben onu ararım ya.
Güven, akşam biz de toplanıp parti yapalım diyoruz. Ne dersin?
Olur.
Hah aşkım, kızlara haber ver. Akşam bizdeyiz, yeriz içeriz, eğleniriz yani.
İyi. Size iyi eğlenceler. Biz kız gecesi yapacağız.
Kız gecesi nereden çıktı ya?
Ya Nur teyze aradı. Böyle pijama partisi gibi bir şeymiş.
Geçmiş olsun, halletmişsiniz.
Evet, sağ ol.
Ben gideyim.
Aslı, bir dakika. Sen haklıydın. Saçma sapan bir sürü şey yaptım. Herkesi üzdüm, yordum.
En çok da kendini üzdün biliyorsun değil mi?
Evet. Yani şöyle bir bakıyorum. Herkes iyi kötü bir şey yapıyor. Mine işe girdi. Su ders veriyor. Sen zaten deli gibi çalışıyorsun. Atakan'la Halil sevdikleri işi yapmak için uğraşıyorlar. Ben ne yapıyorum? Hiç. Öyle dolanıyorum ortalarda. Hiçbir işe yaramıyorum. Sonra Metin abi. Elimden hiçbir şey gelmedi biliyorsun. Göz göre göre ölüyordu adam.
İşte ben de onu diyecektim sana. Görüşsene Metin abiyle.
Alırlar mı ki beni yanına?
Sen zaten içeri girme, onu dışarı çıkar.
Tamam da doktorlar bir şey demiyor mu yani? Yasak değil mi?
Yok, zaten ara sıra çıkması da lazım. Hem biraz konuşursunuz. Hani ben ne kadar uğraşsam da sonrası çekiniyor, konuşmak istemiyor. Ya belki ben doğru soruları soramıyorum. Belki doğru cümleleri kuramıyorum. Kadın kadın olsak daha farklı olurdu ama sen konuş işte. Sen yapabilirsin, seni dinler.
Hadi arkadaşlar oturmaya mı geldik?
Hadi şerefe.
Afiyet olsun.
Ne oluyor?
Ya çok hoşlaşmıyorum da bu meretten o bakımdan.
O kafayı tutmak ne?
Ya tutmazsam o kadeh dibine kadar gidiyor canım. You understand me? Var mı başka sorgu sual?
Bu adamı 3 yıldır tanıyorum, ben hala çözemedim.
Senin bilmediğin daha ne özelliklerim var oğlum benim. Arkadaşım sen de bırak internette dolaşmayı. Masaya dön. Hey sana diyorum.
Ya bir dakika Kıvırcık dur.
İşte bana böyle şeylerle gel oğlum.
Ya sana sırtaki çalacaktım da bulamadım. Karamanlis yolcu gemisinden alışkınsındır sen.
Sen nereden biliyorsun?
Benim bilmediğim hiçbir şey yok. Sen daha güvenebilmiyorsun. Bak hala oynuyor. Kalk lan. Kalk adam gibi oynayacağız şurada. Kalk. At terliği merliği at bakayım. Allah. Gel gel gel.
Bana bak, öyle karşılıklı oynadık diye aramızdaki buzlar eridi sanma. Gözüm üstünde ona göre.
Ya bırak gel vur yandan yandan vur. Allah vur vur vur. Vur.
Allah be!
Allah! Atakan kalk buraya. Kalk. Kalk çabuk sen de dans edeceksin. Kalk.
Yok be abicim, ben beceremem.
Ya biz biliyoruz da mı oynuyoruz? Atakan hadi kalk.
Hadi hadi.
Ha, kapı çaldı. Ben ona bakayım.
<laughs> Gelin abicim gelin, şamata var. Metin abi nasılsın? İyi be Atakan.
Oo, kimler gelmiş kimler?
Kapat şunu kapat. Allah Allah ya göbek atarken öyle demiyordun ama.
Metin abi gel seni şöyle baş köşeye alalım.
Gel abi. Abi rakımız var bir an. Kıvırcık ya sen niye rakıyı birayı böyle ortalığa koyuyorsun ya? Oluyor mu şimdi böyle?
Metin abi kusura bakma biz. Ya saçmalamayın be oğlum, bakın siz keyfinize. Bana da bir kola verin, tamam. Tamam abi getireyim.
Ne oluyor ya?
Ya sen ne satıcı bir adamsın be kardeşim. Kendisi getirdi içkileri, suçunu bana atıyor Metin abi.
Ya tamam Halil, bak keyfine abiciğim bak.
Hareket yapma.
Hayır gerçekten anlamıyorum. Yani şu pastane mevzusu ortaya çıktığından beri bir durulduk. 2 hafta öncesine kadar sürekli sevişmek isteyen adam durdu. Tamam kikirdemeler, öpüşmeler, koklaşmalar güzel. Ama tam sevişeceğiz. İyi geceler tatlım ben yatıyorum diyor. Ay bu ne ya?
Aa.
Ay gülme sen de Aslı, çok mu komik?
Ay şu takıldığın şeye bak ya. Yani geçer sonuçta adamın kafasında bin tane şey var.
Öyle deme. Erkeklerin kafasına bir şey girdi mi çıkmak bilmez. Ondan sonra uğraş dur.
Ay öyle deme Nur abla ya. Sen de gülme gıcık.
Tamam gülmüyorum. Ya şaşırdım sadece. Yani benim tanıdığım Su gayet girişkendir. Hani böyle bir şey Atakan'a bırakmazsın sanıyordum.
Kim ben mi? Parmağımı bile kıpırdatmam. O kıvransın.
E ne oldu, kıvranmıyor ama?
Ay ben de onu diyorum işte. Hobidi gırtlak, pofidi kandil, tumba yatak. Ay sürekli böyle horpiş horpiş.
Sen bir şey yap o zaman.
Asla. Ben gururlu bir kadınım. Ne diyeceğim zaten? Atakan gel sevişelim mi diyeceğim?
Ay ne yapacaksın Su, oturup bekleyecek misin böyle?
Aslı ne yapayım? Yani kadın dergilerindeki o klişeler gibi pomponlu terlik gibi jartiyer mi takacağım?
Neden olmasın?
Ha ne bileyim bir kostüm gibi bir şey. Liseli kız ol. Al kolunun altına kitapları ha?
<laughs> Nasıl yani? Benden de ne liseli kız olur ya.
Olmaz olmaz. Bundan hayatta olmaz. Yani böyle bir çene varken bir şey diyeceğim. Sen çamaşır olayına yüklen.
Ay saçmalama Aslı, pomponlu terlikten, çamaşırdan etkilenen erkek mi var?
Yapma Su ya. Yani ben mi öğreteceğim bunu sana? Yanlış mı düşünüyorum?
Hı. Ay, inanmıyorum. Ailenin safı benmişim yani.
Yani.
Kızlar, Osman Bey'i uyuttum. Gönül rahatlığıyla içebiliriz. Bana da koy bir tane.
<laughs> Oğlum sen de hemen inandın ya.
<laughs> Ne bileyim oğlum. Dolandırıcı mı gördüm hayatımda, <laughs> Allah Allah.
Aman bir daha görme zaten. Allah korusun çok pis bir şey.
Şaşkınlıkla izliyorum seni.
Neyse. Şaka bir yana sağ ol Güven. Yani senede aldığın için. Beni öyle bir yükten kurtardın ki anlatamam.
O yükü sırtına kim koydu acaba?
Evet ben koydum. Tamam. Ama bir sorun niye koydum ya bir sor.
Niye koydun lan?
Çünkü benim mesleğim bu abi.
Ben de soruyorum ya.
Beyler vallahi iyi ki geldiniz ya. Kaç zamandır şöyle erkek erkeğe bir muhabbet edelim diye.
Ama sudan tırsıyordun. <laughs>
Ne alakası var şimdi?
Tamam tamam şaka yaptım. Evet beyler, neye içiyoruz?
Gidenlere.
Bir dakika.
Metin abi ben çok özür dilerim. Her şeyi mahvedeceğimi bilmiyordum.
Saçmalama Deniz ya. Ne diyorsun?
Efe. Onu kurtarabilirdim. Ama yapamadım. Özür dilerim.
Aa, hiç 80 City izlemedin mi kızım sen?
Hayır.
Ben şimdi sana gidip DVD'lerini alıyorum, tamam mı? Oturuyorsun, izliyorsun. 6 sezon birden. Bitiriyorsun. Ondan sonra konuşuyoruz, tamam mı?
O ne o?
Dizi Ayşe teyzeciğim dizi. Böyle 4 tane kız arkadaş var. Onların hayatlarını falan anlatıyor.
Sevgililerinin seks hayatlarını falan.
Ay ne biçim şeymiş o. <laughs> Allah iyiliğinizi versin.
Sen seyrettin mi hepsini?
Hı, tabii canım seyretmez miyim? Bir ara bizim okul bununla çalkalanıyordu. Böyle ders aralarında falan sürekli seyrediyorduk. Zaten bir başladın mı kaptırıyorsun.
Bak bak bak. Biz de arıyoruz. Yok ders çalışacağım gelemem. Yok çıkamam. <laughs> Baksanıza ne yapıyor.
Ha, gel Mine gel. Biz de senin favori konudan bahsediyorduk 80'de.
Geçsene canım, otur.
Ne yapıyorsunuz siz?
Nur abla çağırdı kalmaya.
Kalmaya.
Ha, sen neredeydin?
Hiç, ben öyle dolanıyordum.
Biz de Osman Bey'i uyuttuk, bira içiyoruz.
Anne çarpmasın.
Ama ne yapayım, çarparsa çarpsın.
Ama babam?
Aman bunca yıldan sonra Osman Bey mi düşüneceğim? Kimse kusura kalmasın.
Sonra beni suçlayacak biliyorsun ama değil mi?
Aman ateş olsa cürmü kadar yer yakar. Yanımda kızım oturmuş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.